Püf nokta kırk altı. Tamlamanın türü verilip görevi sorulursa ne yapmamız lazım? Arkadaşlar tamlamanın türü şöyle. Mesela hangisinde sıfat tamlaması görev yönüyle diğerlerinden farklıdır? Ya da hangisinde belirtili isim tamlamaları görev yönüyle diğerlerinden farklıdır tarzında sorular karşımıza çıkıyor. Ne yapmamız lazım? Arkadaşlar bu tarz sorularda buradaki tamlamanın cümlenin hangi ögesi olduğuna bakmalıyız. Hemen inceleyelim örneklerimizi. Kelimelerin gücüne güveniyorum dediğin zaman kelimelerin gücü belirtili isim tamlamasıdır. Hemen hangi öge olduğuna bakalım. Güveniyorum yüklem. Kim? Ben. Neye güveniyorum? Kelimelerin gücüne diyoruz. Dolaylı tümleç oluyor. O zaman buradaki tamlamamız dolaylı tümleç görevinde kullanmıştır. Yani belirtili isim tamlaması dolaylı tümleç görevinde kullanmıştır. Halının motifi etkileyiciydi dediğimiz zaman halının motifi belirtili isim tamlamasıdır. İkisi de kalmıştır. Etkileyiciydi yüklem. Etkileyici olan ne? Halının motifi. Ne oldu? Özne oldu. O zaman belirtili isim tamlaması özne görevinde kullanılmış oldu. Çocuk parkın önündeydi dediğin zaman parkın önü burada isim tamlamamızdır. Belirtili isim tamlamasıdır. Parkın önündeydi yüklemdir. O zaman tamlamamız yüklem görevinde kullanmıştır. Kadın salon perdesini değiştirmek istiyor. Salonun perdesi belirsiz isim tamlamasıdır. Belirsiz isim tamlaması hangi görevde kullanmıştır ona bakalım. Değiştirmek istiyor yüklem. Değiştirmek isteyen kim? Kadın. Neyi değiştirmek istiyor? Salonun perdesini. Neyi sorusuna cevap veren ögemiz belirtili nesnedir. O zaman belirsiz isim tamlamamız belirtili nesne görevinde kullanmıştır. Örneklerimize devam edeceğiz. Şimdi sıfat tamlamalarını bu şekilde inceleyelim. Uçan arabalar yakında gökyüzünde görülecek dediğin zaman nasıl arabalar? Uçan arabalar bir sıfat tamlamasıdır. Görülecek yüklem. Görülecek olan ne? Uçan arabalar burada öznedir. O zaman sıfat tamlamamız özne görevinde kullanmıştır. Sana bir şey demeyeceğim dediğin zaman şey bir zamirdir. Hangi şey? Bir şey. Bu bir sıfattır. Yani ikisi beraber sıfat tamlamasıdır. Demeyeceğim yüklem. Kim? Ben. Ben ne demeyeceğim? Bir şey. Bu nedir? Belirsiz isim tamlamasıdır. Yani sıfat tamlamamız belirtisiz nesne olarak kullanılmıştır. Güzel konulara değindi dediğin zaman nasıl konular? Güzel konular, bu bir sıfat tamlamasıdır. Değindi yüklem. Değindi. Kim değindi? O değindi. Neye değindi? Güzel konulara değindi. Dolaylı tümleç olur.
Sıfat tamlamamız dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır. Bu bizim son sınavımızdı dediğimiz zaman bizim sınavımız arkadaşlar belirtili isim tamlamasıdır. Son sınavımız ise sıfat tamlamasıdır. Yani bu bir karma tamlamadır. Tamlamamız hangi görevde kullanmıştır ona bakalım. Bizim son sınavımızda yüklem, bizim son sınavımız olan ne? Bu burası da öznedir. Yani tamlamamız yüklem görevinde kullanılmıştır. İyi insanları üzmemeliyiz dediğimiz zaman nasıl insanlar? İyi insanlar sıfat tamlamasıdır. Üzmemeliyiz yüklem. Kim? Biz. Kimi üzmemeliyiz? İyi insanları üzmemeliyiz. Belirtili nesne olarak kullanılmıştır. Seni geçen gün markette görmüşler. Hangi gün? Geçen gün arkadaşlar. Burada bir sıfat tamlaması vardır. Görmüşler yüklem. Kim? Onlar. Ne zaman görmüşler? Geçen gün görmüşler. Bu nedir? Zarf tümlecidir. Yani bir sıfat tamlaması özne de olabilir, belirsiz nesne de olabilir, dolaylı tümleç de olabilir, yüklem de olabilir, belirtili nesne de olabilir, zarf tümleci de olabilir. Yani görev yönüyle farklı görevler üstlenebilir sıfat tamlamaları ve isim tamlamaları.